Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda Ziggs'le beraberiz. Gümüş eklentiyle de oyunumuza başladık. Ben buradan direkt iliğini kurutu alır. Yavaş yavaş ASD ASD AP'mi kasarım diyeyim. Şöyle alalım. Şunları da ver hocam. Ben ufak bir altyazı şeklinde bir şey geçeyim ben sizlere. Ben biraz fazla hasta oldum. Bir boğazlarda bir şişlik, bir tıkanıklık, kemik ağrıları falan filan bilmem ne gibi bir durum içerisindeyim. O yüzden bu video biraz bitkin olabilirim. Çok konuşamıyor olabilirim. Haberiniz olsun. Haydi bakalım. Yine elimden geldiğince durumu idare etmeye çalışacağım. Şurada gibi yorumladım. Değil. O zaman şöyle bir E atalım. Kim var bunun yanında? VV var. Adama bak ya. Kutu attı kankası. Tek bir Q. W olabildiğince tutacağım da VV nerede ya? Anlıyorum. Şöyle hemen kendi altıma tık. Güzel, Ez de dürtüyor. Biz bayağı dürtüyoruz ya. Şurada kutu var, dikkat edelim. Sıçra atacakmış gibi bir vibe aldım. Dur şuraya şunu atalım da VV gelirse aynen öyle. Tamam. Güzel. Harikasın be çocuk. Aldık bunu da ya. Tamam, şu oldu çok. At. <laughs> Güzel. 30 AP aldık mı? 30 AP'yi alarak başladık. Buraya sen bize bir şey falan da versen, Voodoo da versen çok tatlı AP'ler kasabiliriz ya. Burada ne yaptınız? Karma, Darius, Ashe, Renekton. Lobiler çok problem bu arada. Aha. Oha. Darius durumu iyi idare ediyor da işe yaramadı. Enti. Hemen iki tane Q'yu ver kral sen bize. Ayakkabıyı da ver. Karma Darius'a biz geldik. Valla paso dürteceğiz. Erozyon almış. Fena değil. Tamam. Bunlar da o kadar şey değil şu anlık. Şu anlık ama. Burada Ziggs'in ultisi kısa bu arada ya. 20 saniye. Can sıkıntısı gibi ulti atabiliriz ya. Patır patır sağdan sola. Nasıl bir ulti yapsak onu düşünüyorum ya. Acaba bir Luden alsak mı ya Ziggs'e? Ne dediniz? Şu modda Luden'e var ya bir kere tıklamamışımdır ya. Alalım ya. Vallahi çok şey içimden geldi Luden almak. Kalamayız herhalde Darius'a. Sıçra yok ama. Tık tık. Bunların sıçrası var mı ya?
Asla yıl.
Sakin ol Darius. Şöyle bir Q atalım oraya. Burayı hemen kapat. Bunun sıçrası var ya. Bu gelişi ben bilirim. Güzel dürttük bu arada. Nerede Darius? Kral ne yapıyorsun ha? Yalnız alan küçülüyor. Biz adam akıllı dürtemedik bu arada. Onu ben size söyleyeyim.
Odaklan.
Tamam, al bunu araya. Eyvah, çekileceğiz. Bırak beni, ben yürüyeyim. Şöyle bir Q. Geliyorum. Yapma adam. Tamam.
Asla yıl.
Şöyle bir Q. O kötü bir Q.
Şunu dışarı. Nice. Tamam. 60 AP. Aynen öyle. Rizikocu falan filan diyorsun. Çat diye rolü koyarsın. Aa, gece tırpanı. Fena değil ya. Alınır. Alınır alınır. Ver. Şimdi bir daha rollerim çok kötü şeyler gelir. Gece tırpanı güzel ve Luden'le de aslında iyi birleşir gece tırpanı. Böyle çat diye hem gece tırpanı hem Luden atlasın, anlık olarak güzel vuralım. Biraz skill'leri düzeltmemiz lazım diye yorumladım bu arada. En azından ulti de geldi. Şuna baksana, 17 saniye ulti mi olur? Siz nesiniz? Oy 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 oy. Sıkıntı ama Renekton tanka doğru ilerlemiş biraz. O iyi gibi. Ben yalnız Ashe'ten ulti yediğim gibi. Bak şimdi şuraya ulti atacağım direkt. Bak. Bir daha gelecek şimdi. Tamam, aynen öyle. Sıçralamaya gerek var mı ya? Oy! Sıçrattı. Güzel. Hocam 90 AP mi? Aynen öyle. 90 AP'yi de aldık. Güzel güzel. Hasarlar güzel. Ezin durumu ne bu arada? Elmas uçlu mızrak çok iyi bu arada. Ezreal oynayıp elmas uçlu mızrak da bir denenir. Jayce aldı burayı ya dümdüz. Aa. İnanılmaz. Karma çok iyi idare etti durumu da Karma şeyi kaldıramayacak. Aldı ya Jayce burayı. Kaldırdı bir de. Kimi kaldırdın kral? Brand'im var yanında. Okey. Hemen bir Q bir E verelim. Ve şu benim içimde kalan Luden'i çekelim. İlk yardım seti demiş. Oran bedeli. Abrakadabrası var. Zindeliği var. Hextech'i var. Diana biraz tehlikeli ve bizim Zonya'mız yok. Şöyle. Oh. Oh da. Kanka gözünü seveyim, ölürsün orada ya. Q at. Oy oy oy. Uuu Ez, onu nasıl kaçırdım bro? Kaldırdı. Yapma be. O Q'yu yemesem burası direkt bize yazardı. Zhonya lazım. Zhonya ile alırız burayı. Hasarlarımız güzel. Luden ne vurdu lan, bakamıyor mu? Durdurulamaz ultiye gerek yok. 3 tane sıçra mı dedik? Değil mi? 3 tane sıçramız olsun. 2 saniyede bir. Orada ulti attım da o bir can da yaşamasaydı adam çok daha farklı yerlerde olurduk şu an. Ama enti. Hasarlar gerçekten güzel. Bir Zhonya'mız oldu mu daha da güzel olacak. Direkt kendi üstüme ulti artı Zhonya ile hallederiz bu işi. Kimlerle oynuyoruz? Oy oy oy. Güzel denk getirmişler bu arada. Haydi bakalım. İyisin. Brandin nerede peki kral? Böyle atsam. Brandin orada. Ayda ayıp oldu. Oho, bana kalmadı.
Oy, fena vuruyorum. Onu al. Ne oluyor? Lan! <laughs> Dur, aldı aldı. <laughs> Ulan boşluğuma geldi çok fena. Arkadaşını kaldırıyordur şurada bir yerde diye direkt ulti salladım. Kamerayı bir kendime çektim. Adam bana vuruyor. Yapacak bir şey yok. Ah be Jhin. Niye Shaco'yu sıkarsın ki? Şimdi paracıklar geldi. Kral sen bize bir Zhonya'yı ver çünkü millet bizim üstümüze atlamayı çok sevmeye başladı. Mesela LB. Uy. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu LB de vurur. Erozyon artı alev demişsin. Rün oyuncu. Full hasar mı orada bu arada ya? Ama dürtebiliriz gibi. Kaç yaptık iliğini kurutu? 135. İyi güzel. Bence bu LB'yi falan patlatırız ya Morde'yi üstümüze koşarken. Haydi bakalım. Güzel. Vur kanka. Böyle ben bir ulti atayım mı oraya? Hiçbir alta yaramadı ama. Tamam. Ama ayıp. Yine ulti tutmadı hocam. Benim bu ultiler hayırdır ya. Uf, çok iyi. Neyse al bir tane daha atayım. <laughs> Aynı anda attık. Gider mi lan bir yere ultisi? Ne buranın durumu ya? Aa, Darius alamadı. Oy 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 oy. Kötü gitti bir de. Unlucky oldu. Kıvışma zırh mutlak sömürü. Hiç rollemeye gerek yok. Ama zırh olsun ya. Ver. Kaç AP kral? 150. Bir tane mi aldık lan? Ha, diğerini çocuk kesti ben Morde ultisindeyken. Doğru. Tamam, şimdi bir tane Rabadon alacağız. Sonra bir hiçlik alırız. Ayakkabıyı da satar, gölge alev falan sokarız buralara. Onun harici şey değiştirir miyiz? Değiştirmeyiz herhalde. AP Varus var yalnız. Biraz tehlikeli. Yine iliğini kuruttan bir Caitlyn var. O da biraz tehlikeli duruyor bu arada. Ben de atayım mı ulti? Yemedi. Lux git yavrum. Sal beni. Lux salacağım mı? Yalnız o Varus'un bir ultisine ibare. Oğlum bizim çocuk kesmiş ya. Öldü. Tık, bu da öldü. Şöyle ki. Harika. 180 hocam. Güzel. Oo. Vallahi ben bir şeyleri geç fark ediyorum ya. Hastalık hoş değil. Hoş değil hem de. Renekton değdi mi kral?
Eş geldi, hızını <laughs> aldı. İki adım yürüdü, öldü. Aha geldik bunlara. Uuu, yeteneklerin isabet etkilerini uygulara ne dedik ya? Aa bir dakika lan. Pasifimi mi uyguluyor? Sen onu versene bana bir. Hocam. Hani isabet etkilerini uyguluyorduk? Pasifimle niye çalışmıyor? Bu da isabet etkisi. Pek sayılmaz ama sayılır yani. Neyse Lich Bane alırız. Yine bomboş bir ulti. Oo ben onu nasıl yedim oradan? Niye ölmüyor? Tamam. Hayır ya. Draktharr sıçramıştı ama çok güzel. 195 AP. Tamam, paracıklar da geldi. Rabadon'u da ver. 770 AP olduk. Sen tetiklendin mi kral? Bana onu söyle. 18 tamam, tetikleniyorsun. Şimdi bunlar bizi bir çıtır dövmüştü. Parayı ellemeyelim. Son eşya çünkü hiçlik. Aslında hiçliğe gerek yok ya. Gölge alevle devam edebiliriz gibi hissettim. 1000 AP'yi de göreceğiz bu arada. Adam üstüme gelene kadar mahvoldu. Hop. Tamam. Hüdrenci var. Ez. Hadi. Niye bu kadar az vuruyor? Beni kaldırırsın ya ta köşeden. Şunu da alırsın. Eyvah, kaldırdı adam. Biz bu arada çok kötü yattım be kanka. Diana bana orada niye oynamadı ya? Direkt şurada kendi üstüme ulti zon yaptım. Diana'nın da böyle bilerek ağzına yürüdüm. Adam beni umursamadı ya. Ne sorun yok. Hallederiz. Güzel. Tamam. Büyü nüfuzu diyelim. Şimdi paralar geldi. Hocam gölge alevi de ver. 878 AP. Şunu da ver. 900 1000 AP gördük de işte. Ayakkabı gidecek. Ayakkabının yerine de Lich Bane alalım ya. Lich Puan alalım. Aldığımız isabet etkileriyle de çalışırı uygulasın. Onun harici kafi hocam, iyiyiz ya. Haydi bakalım. Oh.
Şuraya bir bomba koymuşum.
Şuraya şöyle. Dikkat et. Bırak lan çocuğu. Onu yeseydim var ya. Benim 3 tane sıçram var değil mi? Tamam. Oh! O değil ya. Tamam.
Ben şuraya şunu koyayım da. Aynen kankam. <laughs> Güzel, 1030 AP. Yine mi siz ya? Sat ayakkabıyı. Ne alacağız demiştik? Lich Bane alacağız demiştik. 1026 AP'yi gördük. Güzel. Lich Bane iyi ya. Q attığımda tık. Lich Bane de vuracak. Şimdi burada Fiora çok vurmuyor. Ana damage biraz daha Diana'dan çıkıyor. O yüzden full Diana'ya vuracağım. Fiora'yı bir şekilde absorbe ederiz ya. Efsunlu saldırılar mı kardeş? Aynen öyle, güzel almışsın. Ama herhangi bir zonyası yok. Bence Diana'yı aldıktan sonra Fiora'yı tokatlarız ya. Itemları o kadar da iyi değil. Şu. Bu sefer daha temkinli oynayacağım. Niye bize sıkıyor ya? Ne istiyorsun bizden adam? Oh. Sen ne yaptın?
Duruşun hatalı.
Oo. Tık. Tık. Çok güzel oğlum. Jim bitti bitti. Muazzam vuruyoruz bu arada. Bir Q'dan attığım hasarı gördünüz mü? Çok tepki veremiyorum, boğazım felaket ağrıdığından ama anlayın işte yani. Direkt ilk ikiye girdik lan. Bunları da yok ediyorduk. Yakıcı damga makıcı damga değil kardeşim. Sen bana oradan şunu ver. Direkt 3000 şey açacak. Şöyle de 1189 AP'yi gördük. Hatta burada bir kill falan aldığımızda da işte bu 1200 olacak ama güzel oldu. İsabet etkileri falan filan tatlı oldu. Tamam, bunları direkt dürter eder bir şekil şemal ayarlarız ya. Sıkıntı değil diye yorumluyorum. Bendeki bu kalkan da... Oh! Kanka. <laughs> Allah Allah. Şöyle şuraya atalım da. Of of of. <laughs> Çok güzel bir ziggs videosu oldu. Dediğim gibi hastalığımın kusuruna bakmayın. Buraya kadar izleyen bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.